Alo, Alo. hoş geldiniz ee, buyurun. İyi yayınlar Nurhan Hanım, çok teşekkür ederim. E, buyurun. Ben 12 yıllık evliyim, hı hı. E, şu an uzmanımızın e, fikirlerine çok ihtiyacım var, biraz da heyecanlıyım kusura bakmayın. Rica ederiz, dinliyoruz e, sizi. 12 yıllık evliyim, e, eşimin e, bir sene önce e, evli bir bayanla ilişkisi olduğunu öğrendim. Sonra ayrılmaya kalktım. İşte eşim ayrılmak istemedi. İşte bir daha böyle bir durumun yaşanmayacağını, işte zaten ilişki boyutunda olmadığını vesaire vesaire şey yaptı. Beni buna inandırdı. Tabii bazı sıkıntılar yaşadık ama sonra hallettik. Daha sonra. Ben tabii o kızgınlıkla eşime şey demiştim işte bunun hesabını sana soracağım filan o ilk karşılaştığım anlarda, öğrendiğim anlarda. Sonra eşimle sıkıntılarımızı şey yaptık, hallettik. ettik. Sonra bir gün eşimin sağlık durumundan ötürü arkadaşıyla görüşmeye başladım ben. Haber alıyordum yani arkadaşımdan. Daha sonra şey e, anlayamadım. Eşim, eşinizin sağlık durumuyla ilgili eşinizin arkadaşıyla mı görüşüyordunuz? Evet, evet. Çünkü erkek arkadaşıyla mı? Evet, erkek arkadaşı. Eşim çünkü benimle paylaşmak istemiyordu. Ben üzülmeyeyim, Hani e, çok detaylarına inmemi istemiyordu. Evet. E, ben de onun için çok endişelendiğim için arkadaşından e, bu durumu öğreniyordum. Daha sonra ben bunu eşimle paylaştım ama eşimle daha ben bunu paylaşmadan yani ağzımdan böyle birkaç cümle sarf etmeden eşim hemen benim onu aldattığımı düşündü. E, inanılmaz böyle deliye döndü. Gözleri döndü. Yani inan, inanamadı. Yani o an zaten kilitlendim ben. Peki en yakın evet. erkek arkadaşıysa, siz de onunla görüşüyorsanız, bu evinize girip çıkan bir insan değil mi? Yani yakın ailece evet. görüşüyorsunuz. Evet, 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 evet. Ee, hangi cümlenizden yola çıkarak sizi aldattığını düşündü eşiniz? Vallahi bilemiyorum ki. Ben onu e, çağırdım, dedim e, konuşalım. Hani seninle çok önemli bir şey konuşmam gerekiyor. Hı. E, tam işte ben anlatacaktım olanları. Ee, Bizden bir şey yaptı yani beni dinlemedi bile dinlemedi direkt ben zaten de şüpheleniyordum dedi Aslında. ondan sonra e, işte çok e, böyle öfkelendi ondan sonra işte benim ısrarla evden çıkmamı istedi dedim ben böyle bir şey yapmadığım için ben evden çıkamam hani boşanmak istiyorsan boşanalım birlikte anlaşalım boşanalım daha sonra baktı ben evden çıkmayınca evi terk etti evden çıktı. Eşiniz Alo. ben sana bunun hesap bedelini ödeteceğim de kalmış. Hayır. Abi, abi. O hem söz var ya orada hem, kalmış. Orada kalmış hem de bir şey söyleyeceğim. Adam resmen evden kaçtı gitti. Evden gitti aynen öyle. Sonra ben evde beslemeye devam ettim. Acaba dedim hani sağlık probleminden dolayı işte psikolojisi bozuk hani döner vesaire. E, i̇ki buçuk üç ay oluyor dönmüyor. E, dön Peki benim eve... anlamadığım bir şey var. Siz onun karısısınız yani en yakınısınız. Sağlık Aa, problemini ikinci bir insandan... ...öğreniyor. Tabii. yani neticede arkadaşı. Ondan evet. öğreniyor olmanız da bir enteresan değil mi? Yani kocanızdan bu bilgiyi alamamanız demek ki sizin aranızda bir soğukluk da var bu durumda. Hayır soğukluk yoktu tam tersine bizim aramız çok iyiydi. Yalnız o benim üzülmemi istemiyordu çünkü sağlık problemi benim benden ötürü kaynaklandı Anladım. benden ötürü yaşandı. Niye sizden ee, ötürü yaşandı? Yani ben sebep oldum. ya yani ben sebep ve dolaylı olarak ben sebep olmuş Nasıl olur. yani dolaylı olarak siz oluyorsunuz? Ee, nasıl anlatsam size. Yani ben bir dışarıda bir beyefendiyle sıkıntı yaşadım. Ee, nasıl bir sıkıntı? Daha sonra, yani adam bana böyle argojeneler kullandı. Sonra eşime söyledim. Evet. Eşim de çok sinirlendi. Seninle nasıl bu şekilde konuşuyor? Hani bir bayanla bu şekilde konuşamaz diye. E, aralarında tabii bir şey yaşandı. Ondan sonra eşim bir e, sağlık problemi geçirdi. Daha fazla detay inemeyeceğim. Yani şöyle Size dışarıda bir adam argo kelimeler kullanıyor. Siz gidiyorsunuz bunu eşinize şikayet ediyorsunuz. Eşiniz de adamla münakaşaya giriyor. ya yani kalp krizi mi geçiriyor? Aslında ben şikayet etmedim. Aslında şikayet etmedim de eşim o anda beni aradı. Ben e, moralim çok bozuktu ağlıyordum. E, eşim o anda beni arayınca neden ağladığımı sordu. E, ben de İstanbul'a şey söylemek zorunda kaldı. Bunu da öğrenince çok sinirlendi ve diğer beyefendinin yanına gitmiş. Benim haberim yok. O diğer beyefendi kim? Eşiniz tanıyor mu o beyef beyefendi? Hayır, dediğiniz adamı? hayır, hayır. Dışarıda, e, şey, e, dışarıda olan bir beyefendi. ben Ama de tamam da eşiniz yani. onu nereden kopu, kopu bulup anlatıyor. gidip yanına e, tamam. o tartışmaya gidiyor? Bana sordu, bana sordu. Dedi kim? Hani bu nedir? Kimdir? Ben de tabii söylemek zorunda kaldım. Şimdi birazcık sinirli bir insan olduğu için. Yani siz tanıyor evet. musunuz o kişiyi? Hayır, hayır. Yani dışarıda karşı şey yaptık. E, alışveriş yaparken gelişti olay. Yani bu bahsettiğiniz, mi? şunu anlayamadık hanımefendiciğim, evet, evet. bu bahsettiğiniz adam, yani eşinizin hastalanmasına sebep olan bu adam dışarıdaki evet. herhangi biri mi? Aynen, aynen, aynen. Ne Ben de önceden yani tanıyorum. Yani bir müesseseye Onu? gittiniz, atıyorum, kuru yemişçiye girdiniz, bakkala girdiniz, markete evet, girdiniz, evet, orada evet. çalışan biri mi? Aynen, aynen, evet. evet. Yani evet. siz bir müesseseye gidiyorsunuz, adam size durup dururken argo kelimeler mi kullanıyor? Hayır aramızda bir sıkıntı yaşandı beyefendiyle ee, adam da sinirlendi birdenbire böyle e, bana olmadık e, cümleler sarf etmeye başladı. Benim de sinirlerim bozuldu ee, eve gelip ağlamaya başladı o tamam. anda da eşim aradı dedi sen neden ağlıyorsun? Dedim önemli bir şey yok yani biraz sinirlerim bozuldu ondan sonra o da hayır dedi lütfen söyler misin hani ne oldu? E ben de İslam dışı tabii o anda da çok duygusaldım. Anladım. Eşiniz gitti. Orada evet. bir arbede yaşandı herhalde. Eşiniz de aha, aha. o arbedede da, darbe da, mi? Da. yani yaralandı mı? Ne oldu? Evet evet. Aynen. Yaralandı. Sonra aha. siz onun o tedavisini yaralanma halini e, gittiniz. Onun en yakın arkadaşından öğrendiniz. En yakın arkadaşıyla böyle bir samimiyete girince eşiniz de dedi ki sen beni aldatıyorsun. Aynen aynen yani o kadar zaten şey böyle inanamadı düşündüğünü düşündüğü an ben şey oldum yani o kadar şaşırdım dedim ki bunu benden nasıl beklersin Peki, yani ben Peki buraya gelene kadar eşiniz o arkadaşıyla görüşmeme konusunda sizi uyarmış mıydı hiç? Hayır hayır hayır, hayır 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 kesinlikle. Sizin sormak istediğiniz soru ne uzmanımıza ...haber gönderiyorum diyorum ki... ...ben asla bunu kabul etmiyorum... ...zaten elinde bir delil... ...herhangi bir şey yok yani sen bu düşünceye kapılıp... ...hani evden gidiyorsun... ...madem öyle ben bunu yaptım... ...o zaman benden boşanman lazım... E ...sen boşanmaya da yanaşmıyorsun... ...yani ne yapmak istiyor ben onu çözemedim... Eşinizin o arkadaşla... ...samimiyeti devam ediyor mu? Hayır. Hayır. Ee, o arkadaşın sizin hakkınızda... Olumsuz imalarda bulunmadığından emin misiniz? Hayır o da emin değilim. Çünkü eşim onun yanına gittiğinde şey yapmış. Hani beni o aradı. İşte o sordu. Yani Hı. benim üzerime atmış. Bak bir adresi gösteriyorum şeyleri. size ben. Adresi gösteriyorum. Çünkü bunlardan yaşıyoruz biz. Şimdi çok biz. iyi dinleyin. Teşekkür ediyoruz. Sen tabii hemen başka bir açıdan baktın tabii, olaya. Ee, bunları bir de yaşıyorum Nurcan. Yani önce aldatma şüphesi vesaire geliyor. Bir bakıyorsunuz eve gelen bir kişi çıkıyor bu işi evliliği bozan. Bazen bazı kişiler e, mutlu evlilikleri e, kaldıramıyorlar veya göz koyuyorlar o kadına veya erkeğe. Bu yüzden de önce samimiyet kuruyorlar. Samimiyet kurduktan sonra samimi oldukları kişiye eşini kötüleyerek veya eşi hakkında iftira atarak bir şüphe düşürerek içine eşler arasını bozuyor. Nitekim bunlarda da bu olmuş diye düşünüyorum. E, sabırla sabırla ve gerekirse haber yollamadan giderek konuşarak. Benim bu dediğimi bana da danıştığınızda, benim de bu adresi gösterdiğimi söyleyerek tu kurulan tuzağa düşmemesini önerin eşinize. Gerekirse o adamı yanına Tabii alıp ki. gitsin değil mi? Tabii yani, ki. Bu senin yani bir tuzak kurulmuş, diye. bu tuzağa eşinin düşmemesini önermesi lazım. Peki çok teşekkür ediyoruz. Tabii. Dost, Allah kötüden saklasın. Dost mu değil mi?